Teşekkürler.
Pardon, iki kişi uzatır mısınız? Sağ olun. Bahar'cığım, sana bir şey söylemek istiyorum ama bana kızma lütfen, olur mu?
Söyle.
Eğer Sarp'la tekrar beraber olmak istiyorsan kimseyi dinleme. Kimseye ayıp olur diye de düşünme, olur mu kızım? Bak kızım, herkesin bir hikayesi var şu hayatta. Yaptıkları, bunların nedenleri, içinde kalmış keşkeleri, kendi doğruları, mutlulukları. Bilirsin Arif'i severim ben. Ama çocukları böyle babalarıyla mutlu görünce kendi kendime sormadan edemiyorum. Yani acaba diyorum yıllar önce seni bırakıp gitmek zorunda kalışım. <laughs> Bunları da konuşamadık seninle bir türlü. O zaman doğru olan benim için oydu. Ama ya senin için? Yani demek istediğim şu kızım. Sen kalbini dinle. Herkes böyle zamanlarda bir şeyler söyler. Yok böyle yapma, yok şöyle yapma diye. Sen kalbini ve aklını dinle. Çünkü bu senin hayatın. Bizim değil. Eğer Sarp'la birlikte devam etmeyeceksen arkana bakma. Eğer Sarp'la birlikte mutlu olacaksan yine arkana bakma. Olur mu?